Ve Fenerbahçelilerin hayali sonunda gerçekleşti. Sarı lacivertli takıma karşı Manchester United'ın başındayken keşke bizim takımın başına geçse denilen Mourinho, Kadıköy'de Fenerbahçe'nin yeni patronu olarak ilk maçına çıktı. İngilizlere beş attı. Osayi Samuel Hull City'ye karşı durdurulamaz modunu açıp maçın adamı olurken hala sözleşme uzatılmaması da endişe verdi. Yönetim ne yapıp ne edip Osayi'yi yıllara bağlayan imzayı attırmalı dedirtti. Tadic harika oyununa, ince paslarına kaldığı yerden devam ederken Oğuz Aydın ise oyuna girdiği andan itibaren sezonun transferi olabileceğini, Mourinho'nun elinde yeni Hazard'a dönüşebileceğinin sinyallerini verdi ve Edin Dzeko da kafaları tamamen karıştırdı. beş hazırlık maçında beş gol, iki asist yapan Bosna elması yaşlandı. Birinci forvet şart diyenleri harika oyunuyla, pas opsiyonlarındaki ustalığıyla herkesi kendine hayran bıraktı. Galiba kimse de Acun Ilıcalı'nın yerinde olmak istemezdi. As başkanı olduğu, tuttuğu takımla milyonlarca euro harcayıp aldığı takımın maçı gerçekleşti ve Hull City beş yiyerek İngiltere'nin yolunu tuttu. Ayrıca Brezilya basını da müthiş yeteneği yine Fenerbahçe'ye yazdı. Öyle ki hareketlilik başlamış. U O L Esporte'de yer alan habere göre sarı lacivertli takım Corinthians forması giyen on dokuz yaşındaki durdurulamaz Wesley ile ilgileniyor. Fenerbahçe'nin bu transfer için Corinthians'la temasa geçtiği ve görüşmelere başladığı kaydedildi. Sarı lacivertlilerin bu transfer için on sekiz milyon euroyu gözden çıkardığı ve önümüzdeki günlerde resmi teklif yapmaya hazırlandığı öne sürüldü. Corinthians'ın ise genç futbolcu için beklentisinin on sekiz milyon eurodan daha fazla olduğu kaydedildi. Brezilya temsilcisinin Wesley için sezon başında otuz milyon euroluk bir bonservis belirlediği ancak şu anda söz konusu rakamdan daha az bir bedele pazarlıklara açık olduğu da iddia edildi.